Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün sorusu: aklımdaki kişi neden sessiz? Bir iletişim olacak mı? Bu sessizlikte ne yapıyor? Şu anda durum nedir? Bir iletişim olur mu ve ne zaman olur sorularına cevap alacağız canlarım. Aklınızdaki kişileri ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Önce bakalım şu an neden sessiz? Şu anki sessizliğinin sebebi ne? Sonra da bu sessizlikte ne yapıyor diyeceğiz. Hadi bakalım. Şu an neden sessizsin? Düşüyor. Canlarım, biraz sessizliğin sebebinde şöyle bir şey görüyorum. İlişkiden korkmak ya da ilişkiyi sürdürmekten, devam etmekten korkmak ya da ilişki devam ederse bazı sorumluluklar, özellikle duygusal anlamda bazı şeyleri daha açık, daha net yaşamak, daha çok anlatmak, kendini duygusal anlamda daha fazla ifade etmeye çalışmak gibi görevlerinin olacağını düşündüğü için biraz sanki kaçıyor. Yani konuşursak hemen ilişki tekrar başlar mı? Benden bir şeyler ister mi? Ya da bir şeyler yapmam gerekir mi? Bilmiyorum. O yüzden iletişimden bile isteye kaçıyorum. Yani neden sessizsin dediğimiz zaman ya ben bu ilişkinin ya da aramızdaki duyguların getirdiği sorumluluğu, getirdiği bir şeyler yapma, bir eylemde, bir adımda bulunma durumunu aşabilecek noktada değilim. Evet, belki de bir iletişim istiyorum ama yine de bundan kaçıyorum. Bir karar verdiğim zaman o zaman geleceğim diyor. Yani şu an neden sessizsin dediğimiz zaman aslında söylediği şeyler, birkaç tane de duygu kartı alacağım. Aslında söylediği şeyler ilişkiden korkuyorum olabilir. Yani ilişkiden kaçıyorum da olabilir. Bazılarınız hiç böyle bir belli olmayan bir şey içinde kalmış olabilirsiniz. Yani biz ne yaşadık, flört müydü, ilişki miydi, ne olduğumuz belli değildi diyorsanız bir şeylerin netleştirmekten de kaçıyor olabilir aklınızdaki kişi. Yani aramızdaki şeyin ilişki olduğunu kabul etmem gerekebilir geri döndüğümde ya da bunun sorumluluklarını almam gerekir. O yüzden şu an iletişimden kaçınıyorum ama benim de konuşmak istediğim şeyler var. Onu özlüyorum ama ne zaman kararlı olursam, ne zaman gerçekten net olursam, özellikle ilişkiyle ilgili ve ona karşı hissettiklerimle ilgili ya da ona bir teklif, duygusal bir istek, arzu, bunları anlatabileceğim zaman, o teklifi yapabileceğim zaman gelmek istiyorum. Şu anda biraz güçsüz bir durumda açıkçası canlarım. Korkak, kaçak, kendini geri çekmiş bir noktada aklınızdaki kişi. Bakalım, birkaç tane de duygu kartı alacağım köşelere. Durumu daha net görelim. Neden sessizsin dediğimiz zaman bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Evet.
Şu anda benim için her şey belirsiz. Bizim için de belirsiz. Yani bir iletişim kursam sana ne anlatacağımı bilmiyorum. Bir iletişim kursam tamamen bağlarımızın kopmasından korkuyorum. Şu an dediğim gibi hayatımda bazı belirsizlikler var. Belki de düzeltemediğim, yoluna koyamadığım meseleler var. Bu ilişkiyle ilgili, duygularla ilgili bir değişim ve dönüşüm ortaya koymak istiyorum. Ve bunu gerçekten kalpten istiyor canlarım. Hep kupa kartları geldi bu noktada. Ve diğer taraftan da bu sessizlikte aslında neden sessizim? Tekrar bir araya gelebilmek için. Çünkü ben bu sessizliği şu andaki halimle bozarsam geri tepebilir. Yani sizden aslında ters bir karşılık, ters bir cevap almaktan korkan da bir aklınızdaki kişi var. Yani ben bir şeyleri düzeltmeden gidersem her şey çok daha kötü olur korkusuyla hiçbir şey yapmıyor. Yani bomboş bekliyor diyebilirim. Peki bu noktada şunu da soracağım. Gerçekten buradaki o değişimi dönüşümü yapabilecek mi? Duygusal anlamda bir ilişkiyi kabullenme, onun gereklerini yerine getirebilme ya da ne bileyim duygularını açık bir şekilde anlatabilme, yaşayabilme noktasına gelebilecek mi? Çünkü önemli olan buradaki değişim ve dönüşüm bu noktada vermişti. Bakalım bu değişim, dönüşüm ve karar verilecek mi? Değişim, dönüşüm ortaya çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Oo canlarım. Kendini anlatmayı çok istiyor ya canlarım, çok güzel. Çok derin şeyler paylaşmak istiyor ama yanlış anlaşılmaktan korkuyor ya da aranızda engeller var canlarım. Sosyal medya engelleri, iletişim engelleri, yani onun sizinle konuşmasını engelleyen şeyler. Bunlar illa bu tarz engeller olmak zorunda değil. Bana inanmaz, bana güvenmez korkusu da olabilir. Kendini açmayı çok isteyen kadın ya da erkek fark etmez ama bir aklınızdaki kişi var. Yani bu destenin asıl erkeği aslında ama sizin için kadın da olabilir. Beni izleyen canlarım. Ve ben bunları bir iletişim yoluyla sana anlatmak istiyorum. Ne yaşadığımı, ne hissettiğimi, ne yaptığımı, ne istediğimi ama çok derin konular bunlar canlarım. Yani bu zamana kadar hiç konuşmadığınız şeyler olabilir. O yüzden de biraz korkuyor. Bu sessizliğinin sebeplerinden biri de bu olabilir. Yani ben kendimi anlattığım zaman bir tilki durumu var. Yalan söylediğimi düşünebilir. Bana inanmayabilir, bana güvenmeyebilir anlattığım şeylerle alakalı. O yüzden ben doğru zamanı bekliyorum. Şu anda hem kendi zihnimde hem de iletişim kurmamızda olan engeller aşıldıktan sonra kendimi bu şekilde anlatmak istiyorum. Ama bir yandan da yanlış anlaşılmaktan ya da hiç anlaşılamamaktan da korkuyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Neden sessizsin dediğimiz zaman birden fazla sebep verdi ama bu sessizliği de bitirme isteği de var canlarım. Güzel. Peki bu sessiz dönemde neler yapıyorsun diyeceğiz. O zaman gerçekten bir değişim ve dönüşüm tasarlıyor mu, istiyor mu <laughs> yoksa sadece bu lafta mı? Onu da daha net göreceğiz inşallah. Bakalım. Köşeye alalım. Peki bu sessizlikte neler yapıyorsun, neler yaşıyorsun? Ne işler çeviriyorsun?
Bir inat var, korku var yine ve duygularını açmakla ilgili canlarım bu yine. Evet. <laughs> O kadar da hiçbir şey yapmıyor ki canlarım, arka planda ne işler çeviriyorsun dediğimiz zaman o kadar da hiçbir şey yapmıyor ki valla. Köşelere duygu kartları alacağım ama burada biraz daha şey var canlarım. Ya inat etmek var. Yani hissettiği duyguları, özellikle sevgiyi, aşkı göstermekte direnmek var. Bundan korkmak hala var yani şu an enerjisinde hala var. Değişim ve dönüşüm noktasına geçeceğim bu konuda demişti ama şu andaki durumda hala var arka planda ne yaşıyorsun diye sorduğumuzda. Şimdi biraz sizin için de şunu söylüyor. O çok da benimle anlaşmak istemiyor. Yani bir orta yolu bulmak zor. Çünkü bana inanmayacak. Çünkü bana güvenmeyecek. Yani size karşı böyle bir korkusu var canlarım. Bu korku dediğimiz şey <clears throat> bazıları için, bazı aklınızdaki kişiler için ciddiyet korkusu, ilişki korkusu, sorumluluk vesaire neyse artık bir şey, başka şeyler de olabilir. Ama bir yandan bu da olabilir. O benimle anlaşmak istemiyor. O da duygusal anlamda ne hissettiğini şu anda bilmiyor ya da benden koptu, benden uzaklaşma noktasında. Aramıza duygusal engeller koyuyor da fiziksel engeller ya da işte sosyal medya engelleri koyuyor aramıza. Benim ona ulaşmamı engelliyor ya da bir anlaşma noktasına gelmemizi engelleyen davranışlar içinde ya da paylaşımlar içinde. Belki de sizden, birbirinizden bir iletişim gidebiliyorsa, <laughs> birbirinizden haberler gidebiliyorsa başka insanlar yoluyla, vasıtasıyla, burada biraz ondan da bahsediyor olabilir. Yani bana haber geldi, o beni aslında istemiyor ya da benimle anlaşmaya çalışmıyor, o benimle konuşmak istemiyor. Atıyorum konuşalım, görüşelim diye bir mesaj atmış olabilir, siz cevap vermemiş olabilirsiniz ya da sizi aramıştır ama zaten engellidir, telefonunuzda bir bakmıştır engellemiş beni gibi. Aa, şu an arka planda neler çeviriyorsun dediğimiz zaman aslında genel olarak sizinle ilgili durumlar geldi. Ben bunları düşünüyorum. Nasıl işin içinden çıkacağım? Nasıl bir anlaşma yolu bulacağım? O benimle gerçekten anlaşmak istiyor mu? Yoksa önümüze engeller mi koyacak? Yani atıyorum işte senden bir yol olmaz. Seninle bir ilişki kurulmaz gibi söylemlerle mi gelecek bana acaba? Ben ona bir iletişim için bir hamle yaptığımda, adım attığımda benimle anlaşmaya çalışacak mı? Yoksa işi yokuşa mı sürecek noktasında bir karışıklık var canlarım. Arka planda bunlar düşünülüyor. Başka ne söyleyebilirim?
Ya biraz şey de var canlarım. O kendini bana çok kapatıyor noktası da var aklınızdaki kişide. Yani o beni artık eskisi gibi sevmiyor, özlemiyor, değer vermiyor, sevgi göstermiyor. O bana eskisi gibi o sevgiyi hissettirmiyor o kadın ya da erkek diyor sizin için aklınızdaki kişi. Ve bu da beni <clears throat> düşündürüyor. Dörtlü bir zaman olabilir bu. 4 gün, 4 hafta, 4 ay, 4. ay. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi dörtlü bir zamandan beri de aklınızdaki kişi böyle bir karışıklık içerisinde olabilir sizinle ilgili. Yani beni gerçekten istiyor mu yoksa uzaklaştı mı, başka şeyler mi var aklında kalbinde gibi. Ve diğer taraftan şöyle de bir durum var. Yani ben bir şeyin de bedelini ödüyorum. Bu sessizlikte ne işler çeviriyorsun dediğimiz zaman bir dengesizliğin bedelini ödüyor canlarım. Yani belki de sizin şu anda ona böyle soğuk ve mesafeli davranmanız, belki engeller koymanızın sebebi bu da olabilir. Onun dengesizlikleri, onun gelgitleri, ilişkide bir tamam bir devam, yani ne olduğu belli olmayan işte duygular vesaire. Aklınızdaki kişiden bahsediyorum. Bundan dolayı da bir ilahi adalet süreci de ben geçiriyorum arka planda. Sanma ki bir şeylerin bedelini ödemedim, ödedim ve hala da ödemeye devam ediyorum diyor. Bu da güzel. Hatalarının karşılığını alıyor. O yüzden de belki buradaki bu değişim dönüşüm durumu vardı ya, az önce bakmıştık neden sessiz dediğimiz zaman. Sanki o yüzden de biraz sekteye uğramış olabilir buradaki durumlar. Başka ne söyleyebiliriz? Ha, şunu soralım. Burada bir inatçılık ve korkaklık vardı ya hala o duygusal hamleyi yapmak noktasında. Onu bir sormak istiyorum ya. Yani bu inat gidecek mi? Bu korkular yenilecek mi aklınızdaki kişi tarafından? Az önce güzel mesajlar aldık ama yine de burayı da merak ettim. Hadi bakalım. Ya canlarım, bana inanırsa ben telafi ederim. Yine bir şansımız olur. Yine kaderimiz, hayatımız birleşir onunla diyor. Bana bir şans verecek ve bana inanacak ama diyor. Sonrası bende. Aynen öyle. Ah ah, yani şimdi bu güveni sarsmış belli ki canlarım. Sizin ona hissettiğiniz güveni sarsmış, inancı sarsmış ki şimdi yani bana güvensin, ben her şeyi yaparım, ben telafi ederim, hallederim, bizim yine bir şansımız olur, bunu biliyorum diyor ama o güveni nasıl sağlayacağını bilmiyor. Demek ki bu inat konusu inat da değil belki de çok fazla. Daha çok korku olabilir ya da bu korkuyu bastırmak, ya aslında korkmuyormuş gibi de sanki kendisi istemiyormuş gibi gösterebilir. Yani ya ben sana adım atmaktan çekinmiyorum, korkmuyorum ama aman ben istemiyorum, ben gerek duymuyorum gibi gösteriyor olabilir dışarıdan da. Peki. Sakin. <laughs> Neye baktık? Neden sessize baktık? Bu sessizlikte arka planda neler dönüyor, neler yaşıyor'a baktık. Daha çok sizinle ilgili meseleler geldi. İkinizin arasındaki durumlar geldi. Peki.
İletişim olacak mı yakın gelecekte? Bu ikilinin arasında. Galiba o az önce hani bir şansımız olabilir demişti ya. Galiba o şansı bulmaya geliyor. Hadi bakalım, köşeleri de istiyorum. Bu ikilinin arasında bir iletişim gerçekleşiyor mu yakın gelecekte? Tamam, işte bu güzel. Canlarım, ufak tefek iletişimler var. Net olmasa da ufak tefek iletişimler var. Ama şöyle de bir durum var. Hani az önce ilk kartlarımızda bir ilişkiden korkmak, kaçmak, ciddiyetten kaçmak ya da sorumluluk almaktan kaçmak gibi durumlar vardı ya aklınızdaki kişi için. Şimdi olası gelecekte alyans geldi. İlla evlilik olmak zorunda değil ama ya bu insan gerçekten benim için, benim nasibimde, kısmetimde olan, benim hayatımda olması gereken, gerçekten benim her şeyim olan ve kaderimde olan kişi deyip artık sanki o şeyi kıracak gibi, o direnci kıracak gibi, kendi oluşturduğu saçma sapan <laughs> canlarım o direnci kıracakmış gibi görüyorum ben aklınızdaki kişiyi olası gelecekte. Ufak tefek dediğim gibi şeyler var, küçük iletişim var ama bu iletişim biraz şey olacak. Yani gerçekten bu insan beni istiyor diyeceğiniz. Yani gerçekten benim için bir şeyler yapıyor. Ben geçmişte ona karşı çabaladığım, yaptığım fedakarlıkların artık karşılığını göreceğim, görüyorum noktasına getirecek sizi. Sizi böyle hissettirecek ve zaten yolunun, yönünün belli olduğunu gösteriyor aklınızdaki kişi. Ben artık hayatımla ilgili kararlarımı alabiliyorum. Bir yön çizebiliyorum kendime. Seninle de yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü bu aramızdaki bağ çok farklı. Asla kopmuyor. Zaten birbirimizin kaderindeyiz. Ne kadar aramıza uzaklıklar, mesafeler, küslükler girse de ya da <clears throat> farklılıklar, sorunlar, problemler girse de biz birbirimizden kopamayız. Çünkü sen de bana, ben de sana çok fazla hayat dersi öğrettik. Yani çok fazla şey yaşadık. O yüzden biz birbirimizi bırakmayacağız. Ya daha çok beni bırakmana izin vermeyeceğim durum var. Umarım şey değildir, böyle psikopatça bir şey değildir ama uzun mesafe varsa aranızda canlarım bir görüşme, yüz yüze görüşme de olabilir bazılarınız için. Yani şehir mesafesi vesaire varsa görüşemeyecek, karşılaşamayacak durumdaysanız olası gelecek için iletişim olur mu dediğimiz zaman böyle bir şey var. Bunu da hissetmeniz gibi bir durum var canlarım. Yani bu insanla gerçekten farklı bir durum var. Yani olası gelecekte tekrar bir şansınız olacak ama Bilmiyorum, ona da bakalım. Yani birçoğunuz için bu kişi daha çok böyle kadersel ama iyi anlamdaki bir kader mi? Çünkü iki kere geldi aynı mesaj. Yoksa biraz daha böyle karmik bir kader mi bu acaba diye düşünüyorum. Onu da merak ediyorum. Onu soracağım. İnşallah unutmadan buraya sorarız. Peki. Ya olası gelecek için canlarım, o değişim ve dönüşümü ben görebiliyorum. Artık dediğim gibi kendi kararlarını kendisinin alması var. Artık daha cesur hamleler yapması var. Geride bırakması gereken kişileri, durumları, olayları geride bırakması var aklınızdaki kişinin. Ve burada artık ilişkiyi netleştiriyor. Tamam, sen benim hayatımdaki kadın ya da erkeksin ya da benim hayatımda ilerleyeceğim kadın ya da erkeksin diyerek bir karar verip artık netleşmesi var. Orada zaten ilk kartlarda biraz böyle bir değişim dönüşüm vermişti hatırlarsanız. Onun devamını olası gelecekte görüyoruz. Güzel. Şimdi de şunu merak ettim. Dediğim gibi bu bir karmik bir şey mi yoksa ruh eşi, ikiz alev gibi bir şey mi? Bu aradaki bağlantı. Farklı bir şey var belli canlarım. Olası gelecekte de bunu daha çok hissedeceğiniz durumlar yaşanabilir. O yüzden bunu merak ettim. Bakalım. Geldi. Başka almıyorum. <laughs> Başka almıyorum canlarım. Bu sizin gerçekten uzun süre birlikte olacağınız kişi ya da belki de bazılarınızın hayatını birleştireceği kişi canlarım. Uzaklık mesafe yine geldi ama bunlar hiç faydasız bir şey. Yani istediği kadar uzak olsun, bir saatlik yol olsun, 15 saatlik yol olsun, başka ülke olsun, hiç fark etmez canlarım. Sizin aranızdaki bağlantı çok güçlü. Yani bu illa şey değil, yani her gün görmen gereken bir insan değil, her gün sesini duyman gerekmiyor ama sen onu hissediyorsun ve anlıyorsun. Yani birçoğunuz için aslında biraz daha şey var. İkiz alev ruh eşi gibi bir bağlantı var. O yüzden daha devamında kart almadım. Net geldi ilk mesajlardan. Bakalım buranın olası geleceğinde de böyle bir şey geldi canlarım. Zaman olarak net bir zaman vermedi. Ama en azından güzel gelişmeler görecek durumdayız yani. 10 veya 20'li bir zamanda olabilir bu yeni gelecek iletişim. Ama ben bunun çok hızlı hızlı olacağını düşünmüyorum. Yani daha o sürecin çok çok başında aklınızdaki kişi. Onu da söyleyeyim yani. En başta anlattığı işte ben bu konularda değişik dönüşeceğim dediği meseleler biraz uzun sürebilir. O yüzden burada da artık sabreden, bekleyen karşılığını alacak gibi duruyor. Dur, düşme. Peki soru cevap yapalım. Herhangi bir konuda cevabı evet ya da hayır olacak. Bir soru istiyorum canlarım. Cevap evet gelirse, ay bu düştü. Bu iki tane olsun o zaman. Bu birincisi olsun. Cevap evet gelirse ne zaman bu evet cevabını görürüz, duyarız, yaşarız diye soracağız. Hayır gelirse de neden bu hayır cevabını aldığımızı öğreneceğiz inşallah. Hadi bakalım. İkinci sorunuzun cevabı da bu olsun. Kendisine attı. Demek ki hızlı davranıp soru soranlar çok oldu. İlk mesaj, ilk cevap. Hayır geldi canlarım. İlk sorunuzun cevabı. Neden hayır peki? Ne bilmemiz gerekiyor bununla ilgili? Toparlanman gerekiyor.
Bunun için biraz daha zaman var canlarım, hayır cevabı aldığınız konuyla ilgili ve sezgilerinize kulak verin. Yani neden hayır cevabı aldığınızı ya da bu evete döner mi dönmez mi bunu siz kendiniz anlayıp hissedeceksiniz diyor gelecek süreçte. Peki ikinci sorumuzun cevabı nedir? İyi bari bunu evet bulabilmişiz bunu evet cevabını. Peki ne zaman görür, duyar, yaşarız bu evet cevabını? Şuradan alacağım. Şu an doğru zaman değil. Güzel. Peki ben yine de netleştirmek istiyorum. Şunu da alalım. Oo, harekete geçin. Canlarım bu konuyla ilgili sizin de bir şey yapmanız gerekebilir ve bu son. Birkaç hafta içinde. Ha şöyle, şu an doğru zaman değil ama siz bir harekette ve eylemde bulunursanız eğer bu sorduğunuz soruyla ilgili biraz daha kısa bir zamanda bu evet cevabını alma ihtimaliniz daha yüksek sanki. Yani siz bir şeyler yaparsanız, bir eylemde bulunursanız daha hızlı bir şekilde bu evet cevabına dönecek gibi duruyor. Peki beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.